Bir sonrakinden girecektik. Yanlış girdin.
Tamam ya, endişelenme. Bırakacağım senin sözlerin yanına.
Onur lütfen.
Konuşmamız lazım.
Konuşacak ne var sence daha?
Bak, o adamla isteyerek ve severek sözlendiğine inanmıyorum. Ya çıldıracağım ya. Ya bana niye anlatmıyorsun, anladın mı? Bu adam seni niye zorluyor?
Anlatacak bir şey yok. Benim üstüme gelme daha fazla.
Ha ben senin üstüne geliyorum öyle mi? Bak böyle giderse sen bu adamla evleneceksin. Beni de nikah şahidi yazdırırsın artık ha. İstersin değil mi?
Sen beni üzmek için mi böyle konuşuyorsun ya?
Hayır, ben kendime kızıyorum. Nasıl olur da kendimi sana bu kadar kaptırdım diye, nasıl?
Dur şurada. Şurada dur, ineceğim ben.
İnsene hadi, ne bekliyorsun, in? Zeynep. Zeynep.
Bırak beni, gideceğim ben.
Tamam gel buraya. Şş, tamam. Bak. Tamam üzülme. Tamam. Benim için o kadar değerlisin ki. Üzülmene izin veremem.
Nasıl söylersin sen ya o sözleri? Hı?
Ya Zeynep yaralıyım ben, anlamıyor musun ha? Ya şu halimi görmüyor musun Zeynep? Ben ne seninle olabiliyorum ne sensiz olabiliyorum.
Onur. Onur. Ben senin üzülmeni istemiyorum. Seni üzmek istemiyorum hiç. O yüzden kendimi senden uzak tutmaya çalışıyorum.
Ama yapamıyorsun değil mi? Hı? Olmuyor. Bu kalbi kendinden uzak tutamıyorsun değil mi? Olamaz. Zeynep. Zeynep biz ayrı kalamayız. Biz beraber olmalıyız, anla bunu. Biz ayrı kalamayız. Hadi gidelim. Ne olur. Hadi. Lütfen.